Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlog videosuyla karşınızdayız. Bugün Yavuz Sultan Selim Camii'ne gidiyoruz. Yavuz Selim Camii İstanbul'un Fatih ilçesinde yer almakta. Yedi tepedeki Yedi Selatin Camii'nden biri. Bu tepelerden Haliç'e en yakın olan tepede inşa edilmiş bir camidir. Şimdi biz buraya nasıl gittik arkadaşlar? Metrobüsle Edirne Kapı'da indik. Edirne Kapı'dan Mihrimah Sultan Camii'ne geçtik ki Edirne Kapı'ya zaten çok yakın. Kanuni'nin kızı Mihrimah Sultan adına Mimar Sinan'ın yaptırdığı zarif bir cami. Onun da videosunu yakında yapacağım. Ee, zaten konumu da çok etkileyici. Surlara ve Haliç'e hakim bir yerde. Daha sonrasında Kariye Camii'ne gittik. Zaten onun videosunu yapmıştım. Mozaikleriyle göz kamaştıran Bizans'tan Osmanlı'ya uzanan bir hikayesi var. Ee, o mistik havayı hissetmek için o şekilde bir rota çizmiştik. Kariye Camii'nden çıktıktan sonra da Yavuz Sultan Selim Camii'ne gittik. Bunların hepsini yürüyerek bir güzergah oluşturduk. Tepede kurulmuş İstanbul'un panoramik manzarasını sunan sade ama heybetli bir cami Yavuz Sultan Selim Camii. Ayrıca Yavuz Selim'in de türbesi bu camide yer almakta. Hem yürüyüş hem de bir gezi rotası olmuş oluyor böylelikle. Hem İstanbul'un İslamiyet öncesi ve sonrası geçmişini hem de mimari evrimini bir arada veren bir rotaydı bizim için. Ben de size tavsiye ederim. Küçük sokakları, surları, eski evleri de görünce tam bir zaman yolculuğu gibi oluyor. Dedik ki Yavuz Sultan Selim Türbesi de hemen caminin yanında. E, üç kubbeli türbenin en sağındaki sekizgen türbe Yavuz Selim'e ait. İki sıralı pencereler, dört renkli sütunu ve beş kemeri bulunmakta. E, bu revaklı kapıdan girer girmez rengarenk çiniler de zaten göz kamaştırıyor. Kapılar sedef kakmalı ve abanozdur. E, üst tarafa her nefis ölümü tadacaktır ayeti yazılı. Yavuz Selim'in lahdi maksurenin ortasında bulunmakta. Ee, başında kavuğu bulunuyor ve tahta çıkış ve ölüm tarihi sırma yazıyla yazılı o kısımda. Bir kapıda Abdülhak Hamid'in şiiri Hulusi Efendi hattıyla asılı. Pencere kanatları abanoz ve fil dişi kakmalı. Türbe mimarı ise Acem Ali'dir. Diğer türbelerde de Yavuz Sultan Selim'in kızı Hatice Sultan ile Hatice Sultan'ın eşi Ayşe Hafsa Sultan. Ayşe Hafsa Sultan bu arada e, birinci Selim'in eşi Kanuni Sultan Süleyman'ın annesidir. Ve ilk valide sultandır. Bunun dışında şehzadeler, e, Şehzade Murat, Şehzade Mahmut, Şehzade Abdullah bulunmakta. Ve bir tanesinde de Sultan Abdülmecit gömülü. Bu türbelerin içinde Sultan Abdülmecid'in türbesi arkadaşlar kilitliydi. Haberiniz olsun. Sadece dışarıdan görebiliyorsunuz. Yavuz Selim'in sandukası üzerinde bir kaftan bulunmakta ve bu kaftan İbni Kemal'e ait. Ee, İbni Kemal Yavuz'la at sürerken kaftanını çamur sıçratan bir alim.
Bu çamur sıçratma olayı aslında gerçekte çok zarif ve derin anlamlar taşıyan bir olay. Biliyorsunuz ki Yavuz Selim Osmanlı'nın hem en sert hem de en adaletli padişahlarından biri olarak bilinmekte. Döneminin en büyük alimlerinden biri de Kemal Paşazade'ydi, yani İbni Kemal. Padişah onu çok seviyor ve fikirlerine de büyük değer veriyor. Bir gün Yavuz maiyetle birlikte sefere çıkıyor. Yanında da Kemal Paşazade var. Yollar çamurlu çünkü yakın zamanda yağmur yağmıştı. İbni Kemal'in atı önde giderken atın ayağından sıçrayan çamur padişahın kaftanına geliyor. Çamur tam göğsüne, yani görünür bir yere sıçrıyor. O sırada herkes susuyor çünkü Yavuz Selim sert mizaçlı biri olarak biliniyor ve şimdi ne olacak diye endişeyle bekleniyor. Fakat Yavuz Selim hiçbir şekilde öfkelenmiyor, yüz ifadesi bile değişmiyor. Hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam ediyor. Daha sonra yanındakilere dönerek şöyle diyor. Bir alimin atının ayağından sıçrayan çamur bizim için bir şereftir. O çamur mahşerde bizim beratımız olur inşallah diyor. Bu söz oradakileri çok etkiliyor. Çünkü padişah bir ilim adamının bile bile yapmadığı bir hata karşısında bile öfke göstermemiş, aksine onu bir şeref vesilesi saymıştır. Bu olayın üzerinden yıllar geçiyor. Yavuz Selim bin beş yüz yirmide vefat ettiğinde naaşı İstanbul'a geliyor. Türbesi yaptırılıyor ve vasiyeti üzerine o gün çamur sıçramış olan kaftanı sandukasının üzerine örtülüyor. Bugün Yavuz Selim Camii'nde Yavuz Sultan Selim'in türbesine giderseniz sandukanın üzerinde o kaftanı görebilirsiniz. O kaftan sadece bir giysi değil, bir padişahın ilme, ilim ehline ve tevazuğa, adalete olan bağlılığının sembolü aslında. Yani aslında bu, e, çamur sıçratma hikayesinden çok devletin alim önünde eğilmesi gibi çok sembolik bir anlam taşıyan bir hikaye. Burada arkadaşlar kapalı olmayan bir sanduka vardı. Yani açık bir şekilde. Çok güzel bir yapıydı. Çok hoş gözüküyordu. Fakat kime ait olduğunu bilmiyorum. Üstündeki yazılar Osmanlıcaydı ve maalesef Osmanlıca bilmiyorum. Çevresinde de Türkçe bir bilgilendirme tabelası görememiştim. Ee, bundan dolayı böyle fotoğraflarını koyarak geçiyorum. Bu gördüğünüz türbede Abdülmecid'in türbesi. Abdülmecid Han'ın türbesi kilitli arkadaşlar. Kilitli olduğu için de sadece dışarıdan fotoğrafını koyabiliyorum. Tabii türbeler dışında birkaç yapı daha vardı bunun gibi fakat kapalı ve ben <clears throat> bunların personele ait olduğunu düşünüyorum. Ve geldik caminin manzarasına. Çok güzel bir manzarası var. Bence en güzel manzaralı Selatin Camii olabilir. Ee, Yavuz Sultan Selim Camii dediğimiz gibi en güzel manzaralardan birine sahip cami. Cami Fatih'te Haliç'e bakan bir tepede yer aldığı için buradan İstanbul'un silüetini panoramik bir şekilde görmek mümkün.
Özellikle gün batımında kalma şansınız varsa tarihi yarımadanın ve Boğaz'a doğru uzanan İstanbul'un silüetinin üzerinde süzülen martılarla birlikte etkileyici bir atmosferi olduğunu görebilirsiniz. Haliç'e bakan tarafından. Güneydoğuya doğru baktığımızda Süleymaniye Camii ve Ayasofya gibi önemli yapıları da görebilirsiniz. Doğu yönünde ise Topkapı Sarayı ve Boğaziçi'nin girişine kadar uzanan geniş bir manzarayı görebilirsiniz. Uzun bir rotadan sonra biraz dinleneyim, sessizlik ve huzur diyorsanız şehrin kalabalığından biraz uzak, sessiz ve huzurlu bir atmosfer için kesinlikle bu camiye gelebilirsiniz. Cami avlusundaki çınar ağaçlarının gölgesinde oturup bu manzaranın keyfini çıkarmak çok özel bir deneyim. Şimdi gelelim artık cami kısmına arkadaşlar. Caminin iç avlusundan başlayalım. Osmanlı mimarisinin klasik dönem özelliklerini taşıyan sade ama etkileyici bir yapıya sahip. Mermer döşemeli geniş bir alan olmakta. Ee, etrafında revaklar, kemerli sütunlu bölümler yani bulunmakta. Bu revaklar Osmanlı cami mimarisinde yaygın olarak zaten kullanılan ve gölgelik sağlayan yapılar. Ve caminin tam ortasında da geleneksel cami avlularında olduğu gibi şadırvan yer almakta. Bu şadırvan da abdest almak için kullanılan mermerden yapılmış bir yapı. Oldukça zarif bir görünüme sahip. Bu cami birinci Süleyman tarafından babası birinci Selim adına yaptırılmıştır. Balat'ta Yavuz Sultan Selim Caddesi'nde Tabak Yunus Sokağı'nın solunda yer almakta. İnşa tarihi bin beş yüz yirmi iki yılı olup e, mimarı da tartışmalıdır. Mimar Ali tarafından yapıldığı düşünülmekte. Çünkü Mimar Sinan bin beş yüz yirmi iki yılında saray tarafından tanınmamaktaydı. Birinci Süleyman tarafından yaptırılmıştır dedik. Birinci Süleyman türbe, imaret ve medrese de eklemiştir camiye. Caminin bir yanı sarnıç, bir yanı kırk merdiven denilen bir uçurum. Ee, üç kapıyla avluya giriliyor. Türbe kapısı, çarşı kapısı, kırk merdiven kapısı olmak üzere. Güzel bir bahçesi bulunmakta, ağaçlı ve geniş bir şekilde. Son cemaat yeri on sekiz sütuna binen yirmi iki kubbe ile örtülü. Avlu ortasında dördüncü Murad'ın yaptırdığı abdestlik sivri kuvvesi bulunmakta. Avlunun dış yüzünde son cemaat yerinin iç yüzünde çok değerli çiniler var. Ana kubbe dört duvardan aşağı iniyor. Birer şerefeli iki minaresi bulunmakta. İçinde mihrabın solunda mermer sekiz sütun üzerinde hünkâr mahfili, sağda müezzin mahfili, kıble kapısı üzerinde başka bir müezzin mahfili vardır. Mermer minber de dahil olmak üzere bütün elemanlar oymacılık ve kakmacılık, çinicilik ve tezhip, hat ve nakış sanat eserleriyle donatılmıştır. Pencereler, kapılarda oymacılık sanatı ile mükemmeldir.
Mihrabı çeviren çinilerin güzelliği sadece bu camide görülür. Caminin iki yanında dokuzar kubbeli iki misafirhane vardır. Karşı tarafında bir medrese bulunmaktadır. Arkadaşlar bu Selatin Camii diğer Selatin camilere göre çok çok daha sade bir cami. Mimar Sinan öncesi yapılan büyük Osmanlı camilerinden biri bu cami ve klasik dönem öncesinin son örneklerinden biri. Tabhaneli bir camidir. Yani misafirhane işlevi gören bölümleri olan camilerden biri. Bunlara tabhaneli camiler deniyor. Klasik dönemde bu özellik azaldı. Ee, tabhaneli son Osmanlı camisi olduğunu söyleyenler de var. Olmadığını söyleyenler de var. Hani bu tartışmanın kesin olup olmadığı bilinmiyor. Bu arada Yavuz Sultan Selim hakkında da bilgi vermek gerekirse bin beş yüz on iki bin beş yüz yirmi yılları arasında Osmanlı tahtında kalmıştır ve kısa süren saltanatı boyunca da yoğun askeri seferlerle meşgul olmuştur. Ee, cami de bin beş yüz yirmi iki bin beş yüz yirmi dokuz yılları arasında yaptırılmıştır Sultan Süleyman tarafından. Kubbesi en büyük Osmanlı camilerinden biridir. Kubbe çapı yirmi dört buçuk metredir. Bu da onu dönemin büyük kubbeli camilerinden biri yapar. Ancak iç mekan, e, diğer Osmanlı camilerine göre daha sade olduğu için o kadar geniş ve ferah hissettirmiyor. Tabii şöyle bir şey de var. Klasik Osmanlı camilerinde yan mekanlar, pencereler ve yüksek duvarlar sayesinde mekan geniş ve aydınlık gözükürken, yani böyle bir atmosfer sağlanırken Yavuz Sultan Selim Camii'nde yan mekanlar hem az hem de kubbelerin çok baskın olması iç mekanın daha karanlık ve basık, e, hissettirmesi gibi bir durumda söz konusu olabilir. Burada pandantifler, yani kubbe geçiş elemanları biraz daha klasik camilere göre aşağıda, yani daha yakın. Arkadaşlar caminin etrafındaki revaklara baktığımızda buradaki kubbelerin içindeki boyaların kırmızı olduğunu göreceksiniz. Tek bir tanesi hariç, o da sarı renkte. Zaten benim dikkatimi çıktığında görmüştüm. Çok hani kafamı kaldırmakla fark ettim. İşte bu kubbe sarı. Ben bunun orijinali olduğunu düşünüyorum. Diğerleri restore edildiği için bu, e, eskisini görmemiz adına bence bu tek başına bırakılmış. Gayet güzel bir eser. İkisinin farkını da bu şekilde bırakıyorum. Aynı şekilde bu cami Osmanlı'nın erken dönem camileriyle klasik dönem camileri arasında geçiş niteliği taşımakta. Pencerelerde dediğim gibi az olduğu için daha loş bir ortam bulunmakta. Subjektif olarak yorumumu da yapıp kapatayım videoyu. Bu camiye adım attığınızda tabii ki de klasik dönemlerdeki o görkemli yayılma burada yok. Ama manzarası harika. E, avlusu kendi başına ağırbaşlı sessiz bir zerafet taşıyor.
Ne fazla gösterişli bir cami ne de unutulacak kadar sade bir cami. Sadeliğin içinde bir ihtişam var bu camide. Ee, bu arada burası da içinde bulunan sarnıç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Aspar Sarnıcı diye geçiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır ve bilgilenmişsinizdir. Bir sonraki vlog videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.